Yapay zeka etkisi büyüyor. İşten çıkarmalar rekor kırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapay zeka entegrasyonu ve maliyet kesintileri nedeniyle son 20 yılın en yüksek Ekim ayı işten çıkarması yaşandı. İşe yerleştirme firması Challenger, Gray and Christmas'a göre geçen ay 153 bin kişi işini kaybetti. Bu geçen yıla göre neredeyse 3 kat artış anlamına geliyor. En fazla iş kaybı teknoloji ve depolama sektörlerinde görüldü. Yılın ilk 10 ayında toplam işten çıkarmalar 1 milyonu aşarak pandemi döneminden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Buna karşılık işe alım planları 2011'den bu yana en düşük düzeyde kaldı. Uzmanlara göre yapay zekaya geçiş, artan maliyetler ve zayıflayan harcamalar şirketleri kemer sıkmaya zorluyor. Amazon, Meta ve Paramount gibi devler de son dönemde personel azaltımına gitti. Uzmanlar faiz indirimleri ve Kasım'da güçlü istihdam artışı olursa yıl sonunda toparlanma yaşanabileceğini söylüyor. Ancak 2025 için umutlar zayıf.